Evet arkadaşlar, İkizler Burcu'ndayız. Hepiniz İkizler Burcu olarak hoş geldiniz diyorum. Videoya milyonlarca beğeni, milyonlarca yorum tabii ki de atılsın. Çünkü size bugün pozitif enerji dolu ve müthiş bir iyi imaj, NoFap'in gücü, ilk izlenim, kahkahanın gücü, sosyal birisiyim, enerjim yüksektir, girişimciyim, yatırımcıyım, mutluluk, keyifliyim, kalite, mutlu ilişkide 3Y kuralı, işte yaklaşım, yüksek değer yöntem. Dans etmeyi severim, yaşam doluyumdur, sohbetim iyidir, arsız komiyimdir, iki yorum bir soru duygulara hitap ederim, libidom mojom yüksek, pozitif modum var, sosyal aktif birisiyim, derin bir adamım, pozitif hisler ve duygulardayım, tutkuluyumdur, lider ruhluyum, aşırı özgüvenliyim, kişisel algılamam, pratikle mükemmel olurum arkadaşlar. Buradan çok şey öğrenebilirsiniz eğer birazcık aklınız varsa. Beni zaten her zaman zeki ve akıllı insanlar dinler ve onlar buradan, bu konuşmadan yine ilham alacaktır ve bu video 100 milyon tıklanacaktır. İkizler Burcu sizin konu başlığınız bugün. İlacınızı bulma zamanı. Arkadaşlar ilacınızı bulma zamanı geldi. Peki sizin ilacınız nedir acaba? Bazen bunu rüya yollarıyla, bazen çevrenizdeki bazı insanlar yollarıyla, dizi veya film veya kitap veya bazen de bir video yoluyla veya kitap yoluyla veya bazen de kendi iç sesinizden bir anda kalbinizin seslenişiyle birlikte içsel ruh uyanış size belki de fark ettirebilir ve sizin anlamanızı sağlayabilir. Aa, benim ilacım bu, ilacım bu diyebilirsiniz ve hemen aksiyona geçebilirsiniz. Arkadaşlar mutlu bir gün diliyorum. Müthiş bir hafta aksın, mutlulukla aksın, kolaylıkla aksın. İkizler Burcu burada. Videoyu beğenin ve yorumlara tatlı yorumlar bırakın. Şimdi özellikle arkadaşlar bizi müthiş bir hafta bekleyecek. Artık hız kazanacak. Tempo, tempo, tempo. Yani akışta, momentumda ilerleyeceğiz abi. Kendimizi seveceğiz. Artık delirmek yok. Delirdiyseniz daha fazla iyileşeceksiniz. İyileştiyseniz bunu koruyacak, daha fazla iyileşme peşine düşeceksiniz. Sonrasında hayata katılacaksınız ve hayatı seveceksiniz. Ve bir takım değişik kararlar söz konusu olabilir gündemde. Özellikle bu, biz şimdi Kasım ayına doğru gidiyoruz. 2026'ya doğru gidiyoruz. Peki bu özellikle Kasım ayı ay geneli çok kritik ve önemli noktalar var bizi bekleyen. Ve İkizler Burcu'nu bekleyen de yine kritik önemli noktalardan birincisi nedir dediğimiz zaman size ben hemen söyleyeyim. İkizler Burcu size şunu söyleyebilirim. Birçok İkizler Burcu'nda bu aralar şu olabilir. Bakın, koruma içgüdüsü veya düşüncesi özellikle baskın ve yüksek bir şekilde potansiyelli gelişebilir ve ortaya çıkabilir. Bir şeyleri korumam lazım. Koruma içgüdüsü. Koruyacağım, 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 koruyacağım. <laughs> Koruma içgüdüsü veya düşüncesi. Yani neyi koruyabilirsiniz abi? Kendinizi koruyun, aklınızı koruyun, paranızı, işinizi koruyun. Her şeyinizi koruyun. Malınızı, ailenizi, cartınızı, curtunuzu koruyun abi. Koru, koru, koruma içgüdüsü. Birçok insanda gitti bu. Koruma içgüdüsü gitti. Kendinizi koruyamıyorsunuz. Yani neyden? Zararlı alışkanlıklardan, negatif alışkanlıklardan, negatif düşüncelerden, negatif bilmem nelerden, ondan sonra düşmanlarınızdan, cartlarınızdan, curtlarınızdan. Hayır abi, bugün özellikle herkes anlatıyor. Bakın Yusuf Güney anlatıyor, o anlatıyor, bu anlatıyor, şu anlatıyor. Herkes, milyonlarca insan bugün, milyonlarca ruh, herkes bir şeyler anlatıyor ve birçok insan çok güzel şeyler de anlatıyor ama bazı bizim bu vasat insanlarımız anlamıyor bunu. Vasat insan olmayacaksın. Bunu anlaman lazım. Şimdi kendine söylemen lazım. Ben bugün 60 yaşındayım. Tamam, o zaman kalk, yat çınaba, odaklan, nefes al.
Dediğim zaman sana ben yat canavar. İşte bu sana savaşçı mentalitesini aşılıyor. Bu sana hayatla karşı savaşman gerektiğini anlatıyor. Ama sen bundan bambaşka bir şeyler anlıyor olabilirsin. Çünkü herkes her duyduğu şeyden veya her okuduğu şeyden veya her izlediği şeyden aynı şeyleri anlamıyor. Bu sana burada bir mesaj veriyor. Hayat sana sürekli mesaj veriyor. Bir yerlerde gördüğün şeyler, duyduğun şeyler, bilmem ne, içine gelen, kalbine gelen bazı sıkıntılar, o hissiyatlar. Oğlum birazcık kafanı aç. Kafanızı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ben dünyaya sesleniyorum. Globalleşeceğiz. Globalleşeceğiz yani. Özellikle biliyorsunuz bir yandan İngilizcemi geliştiriyorum, Almancamı geliştiriyorum. Bir yandan da müthiş bir şekilde birçok dilleri geliştiriyorum. Yaklaşık 5 tane dilde ultra professional olacağım, profesyonel olacağım ve özellikle 2026 Haziran ayında inanılmaz bir pozitif açılım bizi bekliyor. Yani birçok İkizler Burcu'nu da bekliyor. Özellikle bu Kasım ayında kesinlikle ay geneli içerisinde daha fazla olumlamalara yönelin. Pozitif enerjilere, meditasyonlara hayal kurun ve 5 duyunuzla birlikte gözlerinizin önüne getirin yaşam, hayalinizdeki yaşamı canlandırın ve gözlerinizin önüne getirin ve o keyfi ve mutluluğu yaşadığınızı hayal edin ve hissedin abi. Çünkü neden? Çünkü neden? Çünkü neden? Çünkü pozitif düşün, düşündüğüne dönüşürsün. Eninde sonunda hiç şey kaçarı güçeri yok. Pozitif düşüneceksin, düşündüğüne dönüşürsün, pozitif hissedeceksin, pozitif duygularda olacaksın, içselleştireceksin hep kendi içinde. Mesela kendi sessiz kaldığın anlarda, yürürken, çalışırken, bilmem ne yaparken pozitif duygular içinde, ses konuşmana gerek yok illa sesli. İçinden bile bunları oluşturabilmen, besleyebilmen gerekiyor ki çünkü asıl savaş aslında insanın kendi içine verdiği savaştır. Kendi içinizdeki savaşa yenilmişseniz zaten her şeye yenilirsiniz. Diğer insanlara yenilirsiniz, hayata yenilirsiniz, İş hayatına yenilirsiniz. Her şeye yenilirsiniz ama kendi içinizdeki verdiğiniz o iç savaş bu pozitif duygularla inşa ederseniz en önemli zafer budur. Onu kazanmaktır ve onunla baş etmektir. O yüzden İkizler Burcu siz bunu çok iyi yapacaksınız bu Kasım ayı içerisinde ve ilacınızı bu sayede bulacaksınız diyorum. Ve her zaman daha fazla yükseği hedefleyeceksiniz ve Kasım ayında bu görecek. Birçok İkizler Burcu mesela bazı işlerinden 10 kazanıyordu. Atıyorum 10 bin dolar kazanıyordunuz. Bakın 10 bin dolar kazanıyordunuz ve bu size aslında yetmiyordu ve az geliyordu. Ve siz çıtayı farklı şehre veya farklı ülkeye veya farklı bir kıtaya, bölgeye gitmek istiyordunuz veya farklı bir şey elde etmek, sahip olmak istiyordunuz ve bu para size yetmiyordu, yetmiyordu. Ama çevrenizdeki insanlar diyordu ki ya o 10 bin kazanıyor ama aslında yeter ya ona. O 10 bin kazanıyor lan ne kadar çok kazanıyor. Ulan aptal çocuk o sen ne? Sana göre çok o. Sen kimsin? Sana göre çok. Sen çok dedin diye çok değil o. Ona göre az, yetmiyor. Ona o 20 bin dolar gerekiyordu. Ona belki 40 bin dolar, belki 60 bin dolar gerekiyordu. 10 bin dolar yetmiyor kardeşim. Yetmiyor. O yüzden abi artık birçok İkizler Burcu da diyecek ki ben diyecek çevremden özgürleşiyorum. Bütün her şeyden özgürleşiyorum. Kendinizi çevrenizden, insanlardan, bilmem nelerden, bütün düşüncelerden, saçmalıklardan, bu kötü ruhlardan, kötü enerjilerden özgürleştireceksiniz. Ve özgürleştirdiğiniz zaman artık Tamamen büyük düşün, büyük hayaller kurarak büyük adımlar atacaksınız ve büyük sonuçlara gittiğinizi göreceksiniz ve özellikle bu Kasım ayında birçok gelişme, birçok İkizler Burcu'nu yaşadığını görebiliriz. Ve yaşadığınızda yorumlara gelin ve yazın. Milyonlarca yorum atın buraya. Şimdi bazı insanların da özellikle bu dönem sezgileri açılacak, hissiyatları hissedeceksiniz bir şey. Aa ben hissettim, müthiş. O sizin için bir başarı getirecek. Hissettim, bunu yaptım, buraya gittim, bunu satın aldım, bunu sattım veya bu işe giriştim. Müthiş bir milyoner olacaksın, müthiş bir başarı kazanacaksın, müthiş bir konuşma yapacaksın, müthiş bir şeyler yazacaksın. Belki kitap, belki şarkı veya müthiş insanlarla tanışacaksın bir anda ve seni keşfedecekler veya sen birilerini keşfedeceksin veya sen kendinde bir şeyi keşfedeceksin ve keşfetme enerjisi canlanacak. Ve keşfettikçe aslında hayallerinizi besleyeceksiniz ve müthiş bir şekilde çok daha mükemmel birine dönüştüğünüzü göreceksiniz. Ve o yüzden özellikle ve özellikle yaşama tutunmanız gerekiyor ve kesinlikle tüm ezberleri yıkıyorsunuz İkizler Burcu. Bakın şunu unutmayın. Tüm ezberleri yıkacaksınız, yeniden yazacaksınız. Kuralları yeniden yıkıp yazacaksınız siz İkizler Burcu ve İkizler Burcu müthiş bir şekilde parlıyorsunuz ve Kasım ayında müthiş bir şekilde hayatın bir oyun olduğunu birçok İkizler Burcu daha iyi anlayacak. Çünkü bunu birçoğu anlamadı. Hayatı çok fazla ciddiye alıyorsunuz. Kendinizi, her şeyi, insanlar ne yaptı, ne söyledi. Ulan bu kadar ciddiye almayın. Biraz rahatlayın. Hayat bir oyun, sen de bir oyunsun. Yarın bir gün geberip gideceksin. Belki 3 gün, belki 5 gün sonra hepiniz topraktan geldiniz, toprak olacaksınız. O yüzden bunu hatırlayacaksın, bir şeyleri ertelemeyeceksin ve aciliyet hissiyle bugün hedeflerine adım atıyorsun. Bugün hedeflerini belirliyorsun ve veya bugün hedeflerini devam ettiriyorsan ve sürekli çalışan birisiysen bile daha iyi ne yapabilirim? Bunu yaşam boyu düşüneceksin. Bugün 60 yaşında da olsan, 100 yaşında da olsan bunları önemsemek zorundasın ve bunların daha farklılarında. Yani hayata tutunmalısın ve hayatı çok iyi anlayabilmek için akıllı, çevik ve hırslı olmalısın. Bu kadar basit arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Milyonlarca beğenin ve yorum atın. Hadi bakalım.